İyilik Derneği çalışmalarına devam ediyor. Bizler VanGölü TV ekibi olarak İyilik Derneği'ni diğer derneklerden ayıran özelliği dernek gönüllüsü Mehmet Şerif Sayıner'e sorduk.
Faaliyet alanı sadece insani yardımla sınırlı olmayan İyilik Derneği, eğitim, kültür ve medeniyet inşası konusunda da çalışmalarına devam etmektedir. Bizler VanGölü TV ekibi olarak bu kapsamda İyilik Derneği Van temsilciliğini ziyaret ederek, Van'da bu kadar çok yardım derneği varken onları diğer derneklerden ayıran özelliği İyilik Derneği'nde projeleri yürüten Mehmet Şerif Sayıner'e sorduk.
Lüks bir eviniz olabilir, iyi bir dairede oturabilirsiniz. Harika bir saray satın alabilirsiniz ama asla mutluluğu satın alamazsınız. Lüks bir otomobil satın alabilirsiniz ama asla huzuru satın alamazsınız. İyilik Derneği olarak biz de insanı mutlu eden huzur, mutluluk gibi duyguların elde edilebileceğine inanıyoruz. Bu vicdanla hareket ederek bir yetimin vicdanına, kalbine dokunmak huzura sahip olmaktır, mutluluğa sahip olmaktır diyoruz.
Sayıner, iyiliğin kalıcı ve mutluluk veren bir duygu olduğunu ifade etti.
İyilik Derneği olarak biz de şunu söylüyoruz ki kötülük yeryüzünden asla yok olmaz. Lakin biz iyiliklerin sayısını arttırırsak, iyilikleri çoğaltırsak, iyilik şuuru, bilinci kazandırırsak insanlara, iyi yeryüzünde gezen iyi insanların sayısı arttıkça mutluluk da artmış olur, huzurlu insan sayısı da artmış olur. Buradaki İyilik Derneği'nin yaptığı en büyük faaliyetlerden biri yardım etmenin ötesinde iyi insan yetiştirmek, iyi insan şuuru ve bilinci insanlara yerleştirmek. Bu bilinçle hareket ettiğimiz için bizi diğer derneklerden ayıran en önemli özelliğimiz gelin bir olalım, iyilikte bir adım atalım, iyilik adına şuurlu, bilinçli, mutlu ve huzurlu insanlar olalım diyoruz.